Tepki videolarımızın Malmö ile Galatasaray'ımızın maçına hoş geldiniz arkadaşlar. Siz hoş geldiniz mi bilmiyorum kardeşim.
Niye kardeşim? Sen benim hangi takımı hangi takımı desteklediğimi biliyor musun?
Biz zaten ev sahibiyiz. Bilmiyorum, hangi takımı destekliyorsun? Haydi söyle.
Söylemiyorum. Söylemiyorum.
Bak deplasman o kadar soğuk ki gözlüklerim buğulandı. Baksana şuna.
Malmö.
Bakın bir kimi destekliyorum. Skoru gösteren gözlük. Skoru gösteren gözlük.
Kaç kaç gördün skoru?
Söylemem. Bugün bir şey bir şey söylemeyeceğim ben. Dün cinnet geçirdik. Bu sene Fenerbahçe biraz yelpelendi, şey oldu. Galatasaray biraz ülke puanı toplasın yani. Şu incik boncuklardan topla yani. Ha, Tottenham'ı yendin güzel. Şu incik boncukları da yen yani.
Bugün Galatasaray için kolay bir maç olacağını düşünüyorum. Malmö bir tane galibiyeti var zaten. Başka da bir galibiyeti yok burada. Galatasaray'ın eksikleri var ama alacağını düşünüyorum ya. Malmö'ye de yenilmez yani.
Arkadaşlar bugün Malmö'den hiçbir beklentim yok. Hiçbir şekilde de şu maçı kazanamayacak. O yüzden Galatasaray'a temizinden bir üç sıfır ya da üç bir yazıyorum.
Ben Galatasaray'ın iki bir kazanacağını düşünüyorum. Goller de kornerden, duran toptan kafa golü olacak. Diğerini de Batshuayi atacak. Teşekkür ediyorum.
Ben bugün Jelert'i izlemek istiyorum. Ne olur bizi sıkıntıya sokacak bir performans gösterme be Jelert.
Bu cendereden çıkar bizi Barış'ın yokluğunda.
Vallahi ya.
Galatasaray yerlerde kalmışsa. <laughs> Maskeyi arkadaşlar kopardım attım.
Mas
Maske sakat.
Maskeyi takmıyorum. Maske sakat arkadaşlar. Maskelik maç değil. Ha, Batshuayi atarsa şuradan hemen alıp bir Batshuayi <laughs> şey Batman maskesi niyetine kullanırım. Maçta etkili olmamız gerekiyor. Üçlü savunma oynuyoruz. Bu demek oluyor ki atacağız da yiyeceğiz de. İnşallah attığımız yediğimizden daha fazla olur da kazanırız diyorum. Jelert'ten de çok şey bekliyorum.
Bak ne diyor? Bak duydun mu ne diyor?
Ne diyor?
Tövbe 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 diyor.
Fenerli abi, bir şey diyemem.
Ne, ben de Fenerliyim, sen niye beni hemen oraya katıp? Bak arkadaşlar.
Sen Galatasaraylı olmadın mı oğlum?
Seni de biliyoruz, seni de biliyoruz.
Arkadaşlar bak bu Galatasaraylılar bizi Malmö Mal Malmö'ye teşvik ediyorlar.
Bu Galatasaraylı olmadı mı? Galatasaray golüne seviniyordu.
Malmö'ye teşvik ediyor. Bak ben burada oturmuşum sessiz sakin maçımı izliyorum. Galatasaray iki bir yenecek diyorum. Alisan oradan Galatasaray'a laf ediyor. Uğur hemen oradan yok Fenerli. Fenerli. Ya kardeşim bizi hor görmeyin.
Bugün maç bir üç. Bir asisti var Jelert'in. Bir tane Sara sallar ya bugün.
Yok, bugün Sara full asist yapacak.
Bugün bir tane Sara sallar. Jelert'e bir asist yazıyorum. Üçüncü golü de Batshuayi'ye ya da yedekten giren birine yazıyorum.
Galatasaray'ın ama deplasman karnesi de çok kötü ha Avrupa'da.
Bak bak bak. Kardeşim şu mikrofonu bırakır mısın ya? Eline aldı Malmö, yani dokunsa boş kaleye atacak ya.
Ya lan ne olsa bunlar Fenerbahçelilerde Fener'den biliyorlar ha.
Sen konuşmuyordun. Bak on iki dakikadır hiçbir şey yoktu şu maçta. Vur! Oh! Bak kardeşim şu mikrofonu ver. Abi şu Fenerli tuttu mu Malmö saldırıyor. Telefonu bir eline aldı. iki dakikada iki net pozisyon kaçırdı Malmö.
Lan lan bilsem bilsem Galata telefon elindeyken gol alıyor. Sana iPhone on beş Pro Max alırım. Onu, onunla şey yaparım, buraya hep elimde tutarım. <laughs>
Adam beş metreden topa avuta vuruyor. Az önce de topa dokunamamıştı.
Arkadaşlar on dokuz bin abone yolunda ilerliyoruz. Desteklerinizi de bekliyoruz. Beğeni, yorumlar, abone olma. Bunları bol bol yapalım. Büyük bir aile olduk. Bundan sonra en çok beğeni alan yorumu yapıcı eleştiri olarak da hani yapıcı eleştirileri de okuyacağız. Güzel yorumlarınızı da okuyacağız. Küfür hakarete karşıyız. Hiçbir zaman hani arkasına durmadık. Sonuçta herkes düşüncelerini söylüyor. Ali İhsan söylüyor, Kasap söylüyor, Taha söylüyor, Ali söylüyor, Uğur söylüyor, ben söylüyorum. Desteklerinizi bekliyoruz. Bundan sonra en çok beğeni alan yorumu sabitleyip selam söyleyeceğiz. Teşekkür ederiz.
Belki yorum da yapabiliriz, yorumla ilgili yapıcı.
Aynen.
Abi.
Hayır. Ne alaka?
Vurdurma, vurdurma.
Bravo, bravo, bravo.
Mekan.
Ya sen ver şu telefonu ya.
Telefonu arşa kaldırdım oğlum.
Baba şu telefonu bir bırak Allah aşkına ya. Metehan araya giriyor. Bomboş pozisyon yine atamıyorlar.
Malmö bunlar.
Bunlar mal mı?
Adamlar üç top oynadı ceza sahası içinde.
Abi yani nasıl bu kadar boş kalabiliyor ya? Ama şans şut atıyor, adamın önünde kalıyor.
Abi tabii onun önüne gidiyor, onun önüne gidiyor.
Bunlar mal mı diyor ya Alisan.
Galatasaray'ımızın şu dakikaya kadar etkili bir hata olmadı.
Oy.
Sana bir şey diyeyim mi? Sol ayağıyla bak tavana bir çakardı o topu.
Ama Malmö'nün tehlikeli geldiği üçüncü pozisyon. Dakika on altı.
Bunlar atak geliyorlar da hiçbir şey acık yapamayacaklar. Galatasaray bugün Ezekra yenecek kesin ve net. Şaka yapmıyorum, totemsiz, çok ciddiyim. Banko yenecekler.
O ne lan?
Of be.
Be.
Oğlum ben var ya seni o tühleri suratına en son böyle geçireceğim ha.
Tüh be.
Ya sen niye adamın kardeşine saldırıyorsun bir futbol topu için?
Lan ne yaptım ben, tüh be dedim, ne yaptım sanki?
Bu seni hiç ilgilendirmez biliyor musun?
Bir futbol topu için. Şimdi bu çocuk da Malmö gol atsa sevinse güzel mi olur?
Dakika yirmi üç, Gabriel Sara'nın pasında Batshuayi şutunu denedi. Zayıf bir şuttu, kalecinin üstüne gitti. Etkili olamıyoruz bu dakikaya kadar. Kilidi açmamız lazım ama o kilidi açacak bir potansiyel yok yani takımda.
Çilingiri çağırdık arkadaşlar, geliyor.
Var mı sence?
Mertens açarsa açar ya kilidi. Kim açacak başka?
Davinson aldım adamlar.
Derken şu an
Oy.
şu an evet. Son anda önüne geçiyoruz yine.
Baba bugün bize kaç tane şut gelecek ya?
Bomboş pozisyon ya.
Uy, tüh be, Allah be.
Ya
Metehan bak bu ilk değil ha Metehan.
Babacım adamlar şiir gibi top oynadılar.
bu kadar boş bırakılır mı ya?
Gümbür gümbür geldiler, attılar gittiler hocam.
Arkadaşlar diyorlar ya, görünen köy uzakta değildir. Öyle bir goldü yani.
Tüh be, tüh be, Allah be.
Allah'ım sabır ver ya. Sabır ver ya.
Oğlum bir rahat dur lan.
Arkadaşlar normalde ben bu gole çok sevinirdim ama biz dün kurşun yedik arkadaşlar. Bizim kendi oyuncumuz, bizim kendi silahımız vurdu.
Nereye gidiyorsun oğlum ya?
Oğlum Metehan nasıl nasıl tutamamış onu ya?
Tüh be.
Acaba offside'a mı kaçtı Metehan?
Ya ne olsaydı top buradan geliyor.
Yok abi.
Git öne doğru git topa vur. Sen geriye niye gidiyorsun ya?
Adam baba geri çıkıyor ya.
Baba adam çok iyi vurmuş da genç baba, yapacak bir şey yok ya. Adam
E, golü atan elli yaşına mı Alisan?
Samet Akaydın kadar da kötü değildir ya o.
Of Metehan ya.
Galatasaray'da Samet problemi oldu. Yeni hastalık, Samet hastalığı. Galatasaray'da bulaştı. Metehan inanılmaz, hani o topa çıkmadı, şey yapmadı. Zaten Malmö bastırıyordu. Dakika yirmi beşte güzel ortaya. O kadar iyi de vurmadı. Hani köşeye gönderdi. Gol atmak için vurdu zaten. Öyle boş vurmadı da. Top ama kaçırdı sandım ben.
Ağlaya ağlaya girdi diyorlar ya.
He. Ağlıya ağlıya girdi. Malmö bir, Galatasaray sıfır.
Yine bir zulüm maç. Ya git var ya, ben anlamıyorum ya. Vallahi seri başı takım denilebilecek takımlara oynuyorsun. United'a, Münih'e, işte Tottenham'a, Mottenham'a, X Y Z oynadığın topa bak.
Maç,
Gelip şu saçma sapan takımlara oynayamıyorsun ya.
maç doksan dakika.
Ya maç doksan dakikada bunun bir izahı yok ya.
Babacım bak ben skoru verdim.
Bir de benim anlamadığım nokta bu Malmö'yü Premier Lig'den City abartı olur da Aston Villa Aston Villa yakalasa var ya, bunları beşlik altılık ediyorlar ha. Ciddi söylüyorum.
İnşallah çeviririz ya. Yani hiç o vibe'ı vermiyor. Lan Metehan be.
Aha.
Ha, oy!
Oy. Penaltı.
Penaltı!
Yok mu hoca?
Malmö'nün kalesinin önü inanılmaz sisli.
Aa, hiçbir şey yok
Topa vurmuş ya.
Tamamıyla topa.
ya. Bir an bizi böyle ümitlendirdi. Ya bir de Mertens yerde kalınca şey böyle United maçındaki gibi ayağını falan koydu aldı mı diye düşünüyor insan.
Ha.
Olmadı. Dakika otuz altı bir yanılsama gördük. Mertens kendini yere attı.
Bir slalom yaptı orada.
Lelom bebeğim.
Şilale.
Şilalım. İki kişiyi birden çalımladı da yemedi. Topu ayağından aşmadan sürüyor ya. Hastayım ya. Vur! Gol be!
Atamaz dediler.
İşte bu!
Jelert atamaz dediler. Yazdık dedik bir tane.
Yelert! Tüh be Alisan! Tüh be! Tüh be! Bu sana Alisan.
Bu adama soğuk hava verin.
Elias Jelert be! İşte bu! Çak!
Dayı asisti yap.
Jelert!
Dayı. Çöz şunu maçı dayı.
Helal lan Jelert sana. İşte bu be. Sağdan niye gelmiyor diyorlardı. Çünkü gelirse böyle olacağını biliyordu.
Ben ne dedim? Atacaklar dedim abi.
Dayı ne kestin be dayı.
Dayı mı çözecek diyenlere gelsin be.
Bak daha Jelert bir tane yazdık sana. Bir tane de Saray'a yazdık.
Ayaklarını güzel kullanıyor.
Jelert asist yazmıştın. Seni utandırdı, gol attı adam be.
Bu da asisti de var onun.
Forvet misin be mübarek, helal lan. Ölü gibi top oynuyorduk be. Vallahi dakika kırk üç ölü gibi top oynuyoruz be. Kaleyi bulan ikinci şutumuz bu. Dakika kırk üç yani. Olsun olsun. Geç olsun güç olmasın. bir bir çok iyi.
Bak Fenerbahçe biraz örnek al. Adamlar öldü. Hiç ortada yoklardı, bir gol attılar. Bizimkiler atak oynadıklarında bile atamıyorlar.
Hadi lan Yunus.
Lan Yunus haydi.
Ay nasıl kimse yok orada ya.
Hadi be.
Lan biri kaysa şöyle dokunsana be.
Batshuayi'nin orada durması lazım.
Güzel düşündü de.
Ya ilk başta araya koşu attığında Batshuayi verseydi ona, vermedi. Sürmeyi tercih etti. İçeriye çevirdi, kimse dokunamıyor. Lan Yunus be. Bir tık daha böyle yavaş bıraksaymış Mertens tıklatıyormuş. İlk yarıya uzatmalar artı iki dakika eklendi arkadaşlar. Uzatmaların ilk dakikasında da Galatasaray'ımız kaçırıyor. Yunus içeriye çevirdi, dokunamıyoruz. Bitiriyor ilk yarıyı. İkinci yarıda görüşürüz arkadaşlar. İkinci yarı başladı arkadaşlar. Çok şükür Torreira'da bir sıkıntı yok. Yeter yani. Davinson'u kaybettik, bir de Torreira'yı kaybetmeyelim. Jelert de ilk golünü kendi topraklarında atıyor İskandinav ülkelerinde. Hocam Jelert aslan oldu diyebilir miyiz?
Aslanoğlu Aslanoğlu Jelert. Bugün şey de söylemek istiyorum ayrıca. Neden turuncu giydiniz diye sordu arkadaşlarım. Kadına ve kız çocuğuna karşı turuncu giy günü bugün. Onun için turuncu giydik. Karşı şiddete karşı. Teşekkür ederim. Bugün çok eksiğimiz var. Maça da çok iyi başlamadık. Ama Okan Hoca'nın Kerem'i alması topu bizde kalmasını sağladı. Daha fazla pas yapan bir takıma dönüştük. Şimdi oyunu oraya yığıp bulacağımız ortalarla ya da sızma koşularıyla bir tane daha gol atacağız en az. Ama ikinci golü yer miyiz bilemiyorum. Umarım üç bir biter maç. Yani bir üç.
Kerem Demirbay konusunda katılıyorum. Hani ayağı daha iyi bir takım oldu. Maçı çözecek adam da zaten büyük ihtimal ya Mertens çözer ya Yunus çözer. Sara'nın zehir pasına maç çözülür diye düşünüyorum.
Galatasaray ilk otuz dakikaya kadar çok etkili bir futbol ortaya koyamadı. Davinson'un çıktıktan sonraki taktiksel değişim bence yaradı diye düşünüyorum Galatasaray'a. Güzel bir golle buldular. Umarım devamını getirirler. Yani şu takımı da yenin ya Galatasaray. Şunlara puan verme ya.
Malmö'den her zaman olduğu gibi şu anda da hiçbir beklentim yok. Her türlü Galatasaray ilk yarıda da dedim, şu anda da diyeceğim. Bir tane attılar. Şimdi iki tane daha atacaklar. Maç üç bir bitecek. Kesin ve net Malmö hiçbir şekilde kazanamaz.
Hadi lan.
Oo hocam.
Oo. Çakallık faulü.
Çakallık penaltısı harbi. Vur Yunus.
Penaltı yok mu lan?
Bu da mı yok? Bu da yok. Hangisi penaltı hoca ya? Hangisi penaltı ya? İzleyelim.
Abi siz şaka mısınız?
Birinin penaltı olması lazım hemen.
Galatasaray yatakhanesine hoş geldiniz.
Seni o yatakhaneye bir yatıracağım.
<laughs> Ya bu çocuk var ya.
Dakika elli gelmeye çalıştık. Mertens yerde kaldı. Devamında da Yunus yerde kaldı. Haydi oğlum.
Gol! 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 Gol!
Gol!
Gol!
Yunus Akgün!
Gol! Gol! Sapladı Yunus.
Yunus Akgün! Yunus Akgün! Aldın mı Yunus'u?
Sapladı. Ali sana da sapladı.
Arkadaşlar bu sizin içindi. Sizin için Ali sana. Helal lan Yunus. Helal lan sana. Helal Yunus be. Kaleci hatası sıkıntı yok. Yunus'un ligdeki son golü de kaleci hatasıydı. Yapacak bir şey yok.
Yine soğuk bir memleket, yine kaleci hatası. Maçı çözecek bir adam varsa o da Yunus'tu.
İkinci yarıda zaten toparlanmıştık. Oyun olarak da toparlanmıştık. İnşallah devamı gelir. iki birle kalmayız. üç bir, dört bir. Devamı gelmesi lazım yani.
Malmö biraz daha açılacak. Artık bir Batshuayi'nin sahneye çıkması gerekiyor.
Dedik. Ay gelişine.
Of be! Lan ellerimi açmış bekliyordum be.
Bize maçı.
Kalecinin ne?
Sen Rize maçı diye diye şu adamı
Geliyor.
Kalecinin üstüne vurdu ya.
attıracaksın.
Ne abartıyorsunuz ya?
Geliyor.
Dakika altmış üç.
Bunlar Malmö.
Bunlar Malmö. Kerem Demirbay Malmö'ye ceza sahası dışından uzaklardan denedi. Kalecinin üstüne gidiyor top. Bir Rize hatırası.
İstiyoruz. Dışarı.
Bırak!
Vur.
Lan Batshuayi, lan Batshuayi.
Bir daha lan, bir daha lan.
Oğlum bu adam ne ya?
Neyi atacak?
Yerden niye vurdu o topa ya? Sen dedin Batshuayi asar masar, yerden niye vuruyor bu
Bana...
Tüh be!
Oğlum dedim ki bu
adam ya?
Allah be! Tüh!
adam öyle şut atar ki bir anda çıkar piyasaya, ummadım bir anda.
Bu umduğumuz bir an olduğu için vuramadı.
Bu umduğum bir an.
Tamam, özür dilerim. Dakika yetmiş üç, Batshuayi'nin şutunu blokluyorlar.
İnanılmaz kötü bir değişiklik yaptı Okan Buruk. Adamların değişikliğine göre savunmayı kalabalık tutmaya çalıştı. Daha yetmiş üç, hani bu hamleler seksende seksen beşte yapılır. yetmiş üçte oyunu erken bir şekilde on dakika direnir ama yirmi dakika uzatmalarla yirmi beş dakika direnebilir mi? Göreceğiz.
Dedim asisti var diye. Dedim asisti lan.
Oo, direkt.
Değil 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 değil.
Tüh be! Allah be!
Lan yine offside.
Offside. Yine offside.
Yine Batshuayi, yine offside da asisti hani nerede?
Oğlum bu harbi.
Ve yaptı. O atamadı.
Biz biz saydık değil mi bunu asist?
O yaptı.
Kaleci harbi çocukmuş lan var.
Ya Batshuayi yine
Offside de yok bu arada
Offside
offside ya.
ha.
olmayabilir.
Offside yok bu arada.
Ya bu olsun olmasın.
Ha girdi mi?
Attı mı atamadı. Kaleci kurtarmış da.
Oradan nasıl öyle vuruyor?
Hadi.
Bir de köşeye vur.
Görmeli.
Kalecinin üstüne niye vuruyorsun? Vur köşeye.
Ha?
Dakika seksen iki. Jelert ortaladı. Batshuayi'nin kafasında kaleci kurtarıyor. Direkten dönüyor ama pozisyon offside. Oğlum ya. Atamadı ya.
Oğlum yetenek yok dedik, lavun attığı gole bak.
Dur oğlum lan.
Abi Peña atar ya. Peña.
Lavun attığı gole bak lan, yetenek yok dedik.
Baba niye orası o kadar boş ya?
Saçma sapan bir gol yediler ya. Saçma sapan bir gol ya.
Sinir krizi geçirirsin ya. Vallahi sinir krizi geçirirsin ya. Efe Akman'ı falan alıyor ya. iki bir skor, Efe Akman'ı falan alıyor ya oyuna. Ya yürüye yürüye geçiyorlar ya. Şuraya bak ya.
Lan nereye çıkıyorsun Metehan? üç tane savunma var.
Adam var ya.
Ben atamadı ha dedim. Atamadı dedim.
Nihat'ın şeyi attığı gol şey oldu bana.
Evet. Benziyor, yatırdı kendini.
Yazıklar olsun size ya. Vallahi yazıklar olsun ya.
Abi değişik.
Ya şunu nasıl yersin ya? Allah aşkına o adam o üç beşli defans oynuyoruz ya. Metehan'ın yanından nasıl geçip gidiyor ya şu adam?
Üçü de çıkmış lavuğa.
Metehan'ın çıkmaması lazım ya. Metehan'ın yeri orada.
Arkadaşlar dünyanın çözüm bulamadığı stoper hastalığı, Fenerbahçelerde Samet hastalığı diye geçip Galatasaray'da Metehan hastalığı olarak gözüken hastalık.
Neyse öğrenmiş olduk.
Akşam Beşiktaşlar'da Zoynutdinov hastalığı olarak devam edecek olan.
Sıkıntı yok bu arada yani beraber.
Ya nasıl sıkıntı yok oğlum ya? Şu maçta nasıl? İkinci yarıda adamlar sahada yoktu lan.
Yani vermemen lazım ama olabilir, yapacak bir şey yok.
iki birden sonra öyle bir oyuncu değişikliklerinden sonra maçı o kadar bıraktı ki Galatasaray.
Takım yorgun. Değişmesi lazım oyuncuların.
Kanka ben o takım yorgun, takım yorgun kısmına bak, Fenerbahçe'ye de
Mecburen yani.
Abi
Galatasaray'a da katılmıyorum. Nasıl yorgunsunuz abi ya?
Oğlum sak
Üç
harbiden ya.
bin tane sakatımız var.
günde bir maç yapıyorsun. Ya sen bir maçtan çıkıyorsun, sen sen
Lan Premier Lig'de elli tane maç oynanıyor ya.
Siz öyle yapın.
elli tane maça çıkıyorsun yani.
Ya Ali doğru söylüyor da şöyle ama mesela orada da
Ya on kişi nasıl top oynadı? Görmediniz mi ne kadar eforlu top oynadı?
ben orada da mesela şöyle bir sıkıntı var. Türk hocalar orada rotasyonu hep Avrupa'da yapıyor. Bence tam tersini yapması lazım.
Şu an Galatasaray'ın durumunda ligde yapmazsın. Avrupa'da yaparsın. Zaten konumu iyi. Beraberlik yeter yani. Çok bir şey değil. Dinamo maçını alır çıkarız.
Gerçi doğru. Dinamo Kiev var değil mi? Ama zaten
iki birden Malmö gibi bir takıma maçın izahı yok yani.
Yani bana sorarsan da yetmiş üçte Nelson, aynen Nelson yetmiş üçte girince yaslandı takım.
çok değiştirdi bence. Evet.
Devamı olmadı.
Al.
Şimdi üçü de yiyelim.
Al.
Vallahi bak.
Vallahi bıraksa gol ha.
Az kalsın var ya.
Sarışına bıraksa gol.
Abi ben zaten yetmiş üçte o Nelson'un oyuna girdiğini gördükten sonra dedim hani bu maç böyle bitmez.
Ya yine orada uzman da bu Ziyech Miyeç girince daha da şey oldu.
Pişmanlığı yaşayacaksın.
Bu da öbürünün önüne bıraksa lavuk tıklayabilirdi içeri.
Aynen öyle.
Direğin dibinden dışarı gidiyor arkadaşlar. Malmö son dakikada yine atıyordu yani.
Atletico Bilbao Real Madrid'le mükemmel bir mücadele maçı sonrası geldi Fenerbahçe deplasmanına. Elini kolunu sallayarak yendi.
Ben işte onu diyorum ya. Ya o bir tek bence
Oğlum Bilbao ile şey bir mi?
Ha, al üçü ye. üçü ye.
Aa.
Vallahi atamadılar.
Allah'tan yeteneksiz.
Ya yazıklar olsun size ya.
Kaleye vurmadı geri zekalı.
Vallahi yazıklar olsun ya.
Türkiye şampiyonu öyle oynuyorsa zaten diğerleri bitmiştir yani.
Beşiktaş maçına geçelim arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bodo Glimt Beşiktaş maçına hoş geldiniz. I am objective. Umarım bu akşam güzel bir akşam yaşarız. Galatasaray ne yazık ki iki iki kaldı. Şaka maka bir yana sevinmedim de değil.
Kasap görüyor mu? Kardeş yaptık diyoruz ya. Ha bak Galatasaray'la Fenerli orada kardeş olmuş.
Kardeşler abi biz demedik.
Söz konusu Beşiktaş olunca kardeş oluyorsunuz.
He, onu geçelim de Beşiktaş kadrosu bomba, canlı bomba. Ya bizde patlayacak ya onlarda. Bakalım. Yorum bile yapamıyorum şu kadroya nasıl bir oyun olacağını tahmin edemiyorum. Q üç buçuğumuz var. Zaynetdino'muz var. Umarım yeneriz. Güzel bir akşam olur.
Arkadaşlar bizim için yine zorlu bir maç. Her zamanki gibi.
Oğlum bu Beşiktaş ne zaman kolay bir maç yapacak? Her maç diyorlar ki zorlu bir maç, zorlu bir maç.
Canlı bomba bir kadro var karşımızda. Ne bekleyeceğiz ki? Arkadaşlar bu maçtan çok bir umudum yok. Ha belki Beşiktaş bize bir sürpriz yapar, bir kazanır mazanır.
Bari ilk yirmi dördü garantileyin be kardeşim. Şu maçı alın da öbürlerini sonra düşünürüz. Çok kolay olmayacak bizim için ama.
Galatasaray'ım son dakika puan kaybetti. Şu an dünya bizim için bitti. Yorum bile yapmıyorum.
Nereye bitti? Ne dünya bitti ya? Lan biz öldük öldük. Fenerbahçe'yi cenaze namazını kılmaya gelirsin, bir bakarsın yine Fenerbahçe ayaklanmamış <laughs> hala. Şaka maka Beşiktaş yenerse bol gollü üç iki biter. Ama Bodo yenerse ben birazdan gideceğim. İkiniz yan yana sımsıkı sarılıp bekleyin.
Bakın bizim kazanma ihtimalimiz yok. Sıfır. Bu maçta beş bir bir skor bekliyorum ben. Bunun totem olduğuna inanan Bodo Glimt'i izlememiş demektir. Ya da Glimt bize Glimt yapacak gibi geliyor.
Gol lan!
Çok güzel.
Gol! Zaynutdinov beğenmezsiniz asist.
Ya Zaynettinov.
Beğenmiyorum abi.
Sever o soğukları.
Sonlarına getirdi Gedson.
Adam daha ne kessin dayı?
Zaynettinov.
Bizi
Bahtiyaro.
Eyvah.
beğenmezler emmoğlu.
Kalıyorum diyor.
Abi gelsin orada.
<laughs>
Bir senaryo gerçekleşiyor.
Geçiyor önümden gül yüzlü bahtiyar. Hemen yapıştır. Gedson adamsın adam.
Gedson da on numara gibi oynuyor ha.
Oy!
Nasıl koştun lan öyle ya?
Artık bunu golle bitir.
Sen nesin bu oğlum?
Bunu golle bitir.
Dışarı bırakan. Gol!
Gol lan. Dışarıda.
Dışarıda mı?
Ana.
Lan nasıl girmedi lan o?
Gözümün önünden Ferrari geçti bir tane böyle.
Ya bu adamın yanına nasıl iki kişi alamadık ya?
Ya.
Şurada var ya, yan dışına tık diye dışarıya bir bıraksa.
Ferrari gibi geçti.
At şunu bitir dayı ya.
Ah be, ah be. Rafa'nın da bir gol atıp kendine gelmesi lazım artık.
Dakika yirmi yedi, gözümüzün önünden bir Ferrari uçup gitti. Biz Ferrari sandık, kendisi Rafa Silva'ymış. Kaleciyle karşı karşıya topun altına tıklattı ama son anda kornere attılar. Ama yani nasıl geldi nasıl gitti göremedik yani, o kadar hızlıydı.
Vallahi var ya. Ah yedik
Abo.
Oğlum ne
Hayır, hayır,
yedik.
oluyorsunuz lan?
Yedik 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 yedik.
hayır.
Yedik.
Abi yapılır mı bu ya?
Belliydi abi.
Oğlum özeti gösterirken ne oldu ya?
Bu yapılır mı ya?
Yediğimiz yer bura demiştim.
Abi bu kadar basit gol yemeyin ya. Abi yiyorsan adam gibi yiyin ya.
Arkadaş bu nedir ya?
Aynı yerden yedik yine.
Bir kere yüzümüz gülmeyecek mi bizim? Ya Ersin.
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 Böyle atarsan yersin. Allah için bu ne ya? O da ayağında tutamamış.
Saçma sapan bir gol ya.
Ya bak takım ne güzel güzel başlamış. Gol bulmuş, moralli. Bir saçma sapan hata takımı düşüre, düşürdü işte.
Hayır top oynuyor bir de ya. Top oynuyoruz on dakikadır.
Hemen bir offside incelemesi. Hocam pozisyon tekrar alabilir miyiz?
Offside yok ya.
Ayıp.
Ya inşallah birinin bir kolu bacağı vardır orada da.
beş milyon kere bozuyor.
Bir offside verir ya.
Hakem golü verdi arkadaşlar.
E nasıl
Abi bu ne ya?
Hadi oradan ya.
nikah ya? Böyle bir şey mi var abi?
Ya bırak ya, bu defans nerede ya?
Abi işte.
Ya stoperden yarım voley yiyorsunuz ya.
Saçmalıktan başka bir şey değil ha şu maç. Ama bir golde de takım bu kadar düşmemeli ya.
Evet tabii canım tabii.
Tamam bir gol yedin de adamlar golden beri tek kaleye çevirdi maçı yani.
Ayak düşsen ne olur? Şurada biriniz vuramadı mı topa ya? İnanılmaz ya.
Arkada da bomboş kalmış adam ya. Bomboş kalmış ya.
Alakasız ya.
Of.
Ya orada adama nasıl vurdurtuyorsunuz baba ya?
Beşiktaş yenemedik.
Üf.
Abi bitir hadi hoca ya.
Eee.
Ya vallahi bitir ya. Ya bitir ya.
Ya lanet olsun ya, sürekli geri sürekli geri. Atağa çıktık yine top Ersin'e geldi ya. Bırak ya.
Ben de iki kere aldım.
İlk yarı bitiyor arkadaşlar. İkinci yarıda görüşürüz.
İkinci yarı başladı arkadaşlar. Umarım ikinci yarıda Beşiktaş kendini toparlamış bir vaziyette dönmüştür.
Beşiktaş'ın kendini toparlaması lazım. Acil bir şekilde biraz daha derli toplu pas yaparak ileriye gitmeleri lazım. Uzun top değil de ayağa paslarla, kısa paslarla ileriye atağa çıkması lazım.
Beşiktaş gol yiyene kadar kötü oynamıyordu aslında. Bir gol yedikten sonra bu kadar düşmesi akıl kârı değil yani bir takımın. Toparlanamadı da. Toparlanmış gibi gözükmüyor ikinci yarıda da. Yine Bodo Glimt hızlı başladı. İnşallah fark açılmadan Beşiktaş bir şekilde halleder maçı.
Yani ilk kırk dakikaya kadar güzel oynadık. Şaşırttı bizi hatta. Golü de attı. Ama bir hatadan gol yedik. Sonra takım yine her zamanki gibi darmadağın oldu. Acilen Onur Bulut ve El Musade'nin oyundan çıkması lazım. İkisi de top izlemeye gelmiş sahaya. Biz burada, onlar orada izliyorlar şu an. Bilmiyorum, acil toparlamamız lazım ama inşallah toparlanırız.
İkinci yarıdan beklentilerim büyük ama umutlarım küçük. İlk yarının son beş dakikasındaki yediğimiz iki golle zaten Beşiktaş kendi fişini çekti. Ben döneceğini düşünmüyorum. Bu maç üç bir yeniliriz artık. Bizi burada diktiniz boş yere gene. Yazıklar olsun.
Oo.
Vur. Hadi lan. Ay. Bravo lan, bravo lan.
Atabileceği tek şeylerden biri daha.
Çok iyi yer.
Belki
Bir üçü var ha, başka yok.
Zaten üçü var ya. Ayağa çalışan üç tane oyuncumuz var. Başka da yok.
Semih, Jetson, Rafa. üç oyuncu. Hep gerisi çöp. Ve Mert. Mert'in aklını da yemeyin.
Arkadaşlar dakika elli beş. Rafa Silva ile soldan etkili geldik. Gedson'a bıraktı. Gedson Semih'e bıraktı ama Semih güzel döndü vurdu ama savunmaya çarptı. Kornere çıktı.
Ama düzelir abi.
Ya baba bu kadar da değil ya.
Aha.
Bu kadar da değil yani.
Vur lan bunu.
Hadi lan.
Gol.
Ya nasıl?
Lan nasıl ya?
O da mı Savunmaya çarptı?
Baba Beşiktaş niye atacak ya?
Mesela şu pozisyonu adamlar yakalamış olsa tık tık tık.
Evet, aynen öyle oluyor bu arada.
üçe bir pozisyonu yani.
Adam yatmış ya.
Jetson topu kaptıktan sonra üçe bir pozisyon. Bu kadar kötü değerlendiremez.
Dakika elli yedi. Gedson presle topu kazandı. İçeriye çevirdi. Değerlendiremiyor Beşiktaş. Bunlar çok arıyor Beşiktaş. Arar da yani.
Arayacak da.
Lan koş lan.
Adam yarım saattir ortada top istiyor. İyi top lan.
Offside.
Bir saat bekledi top atmak için.
Çok geç attı.
Ay yürüyor bak.
Offside da yok.
Sağdan geldik. Semih'in şutu az farkla dışarı çıktı. Dakika yetmiş altı.
Onu niye bıraktınız ya? Niye geri geri kaçıyorsunuz ya? Daha orada biriniz fazla zaten ya.
Ayıp değil mi?
Şuna bak dayı.
Abi, abi.
<laughs> Böyle yapıyor.
Atamadı gole bak lan.
Adamlar yürüye yürüye gol kaçırıyor ha.
Abi bak seksen beş seksen altıda bir gol bulursak Bu maç bizim.
Nasıl atamıyor ya adam? Dakika seksen dört, Bodo yine yüzde yüzlük bir pozisyon kaçırıyor. Yürüye yürüye adam geçiyorlar. Yürüye yürüye pozisyon buluyorlar. Yürüye yürüye kaçırıyorlar yani topları. Beşiktaş'ta umut var mı ya son beş dakika on dakika uzatmalarla?
Abi Umut değil de Onur vardı, o da çıktı. Oyundan sonra Onur yok zaten. Şu takıma karşı böyle oynuyorsan Onur yok.
Ha, bitirir tabi. Bırak Avrupa'da Süper Lig'de oynadığınıza dua edin siz bu takımla.
Ya ülke puanı yerlerde ne? Futbolu yerlerde. Görmüyor musun şu oynanan futbola bak.
Rezalet ya. Başka hiçbir şey değil ya.
Yazıklar olsun size ya.
Arkadaşlar siz bu akşam Galatasaray'la Beşiktaş'ın oyunlarını nasıl buldunuz? Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.